Selamlar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyla birlikteyiz ve bugün bu konuyu konuşmamıza olanak sağlayan öğrencime teşekkür ediyorum. Bugün güzel bir soru aldım. Bu soru da şuydu. Eğer biz karşımızda işte bir kişi varsa her defasında yarım yarısı kadar, daha doğrusu yolun yarısı kadar gidersek, gittiğimiz yolun yarısı kadar gidersek o kişiye ulaşabilir miyiz? Ya da soruyu evireyim. bir litrelik bir bardağımız olsun, büyük bir bardak, işte bir litre hacimli büyük bir bardağımız olsun. Suyun ilk etapta yarısını için. Her ya da her hareketinizde, her içişinizde bardakta bulunan miktarın yarısını içseydiniz suyunuz biter miydi? Yoksa sonsuza kadar içer miydiniz? İşte orada sonsuza kadarın altını çiziyorum. Çünkü bugün konuşacağımız her şey limit üzerine şekillenecek. Limit ne demek? Çok az bunu konuşacağız. Öyle bir konu anlatımı falan değil. Sadece kıyısından geçeceğiz. Ee, ya da şöyle bir soru da olabilirdi. bir metre yükseklikten bırakılan, hani biri referans alalım diye basit olsun diye söylüyorum. Yoksa on, yüz, bin neyse istediğiniz noktada olabilir. Belli bir yükseklikten bırakılan top her seferinde e, bırakıldığı yüksekliğin yarısı kadar zıplama yaparsa nihayetinde aldığı yol ne kadardır gibi bir soru da olabilir. Ya da bu top durur mu mesela? Hep yarısı kadar yükseliyorsa durur mu acaba arkadaşlar bu topa? Size sorayım. <coughs> Kusura bakmayın. Burayı bir <coughs> montajla kırparız. Biraz boğazım ağrıyor niyeyse. bir metre düştü topumuz, hop sıçrama yaptık. Ne kadar? bir bölü iki metre. Düştü topumuz, sıçrama yaptık, hop ne kadar? bir bölü dört metre. Düştü topumuz, sıçrama yaptık, hop. Burada aldığı yolu bulurken tabii şunu göz önünde bulundurmanız lazım. Burada bir sefer düşmesine rağmen şurada her çıktığı yüksekliği iki kere alıyor. Bu şimdi konuşacağımız sorudan biraz farklı. Ama yine aynı temelde yatıyor. Yani bizim buradaki sorumuz şu. Top durur muydu? Konumuza geri dönelim. bir metrelik bir yol olsaydı karşımızda ya da biz bir metrelik yolu kat edecek olsaydık, değil mi? Günlük hayatta yani bu işlemi herhalde bin kez, iki bin kez yapıyorsunuzdur. Hatta binlerce kez, özür dilerim. Binlerce kez bir metrelik yolu kat ediyorsunuzdur, değil mi? Şimdi şöyle bir şey sorayım size. Biz buradayız. Buradan başladık, her seferinde alacağımız yolun ya da ilk, ilk etapta yarısı kadar gidelim. Ne kadar? bir bölü iki metre gittik. Daha sonra e, gittiğimiz yolun yarısı kadar gidelim. Yani bir bölü ikinin yarısı kadar gitseydik hop. Buradan buraya ne kadar gelecekti? Ya da boş verin buradan burayasını. Buradan buraya ne kadar gelecekti? bir bölü dört kadar gelecekti, değil mi? Çünkü bir bölü iki bölü iki metre. E peki bir bölü dörtten sonra ne kadar gideceğiz? Bunun yarısı kadar, yani hop bir bölü sekiz metre kadar daha. Tabi bu yazdığım yer bir bölü sekiz değil. Yanlış anlaşılmasın. Şurası bir bölü sekiz. Hop bir bölü on altı, bir bölü otuz iki bu şekilde gidecektik. Peki bunu bir matematiksel olarak yazmaya çalışalım. Yol diyelim. Alınan yol şöyle bir şey olsun. bir bölü iki. İlk yol. Yani ilk hamlemiz. Daha sonra bir bölü dört. Daha sonra bir bölü sekiz. Daha sonra bir bölü on altı ve bu bu şekilde gidecek.
Nereye kadar gidecek? İşte gittiği kadar gidecek değil mi? Soru size şu. Acaba bu buraya varabilecek mi? Yani e, günlük hayatta yapıyorsunuz. Buradan mutfağa, benim odadan mutfağa sekiz metre vardır. Ben bu işlemi sekiz kere yapıyorum en azından. E, yapılıyor demek ki yani değil mi? Çok da kasmaya gerek yok diyebilirsiniz. Görelim. Ama şöyle düşününce de e, bardakta yarım e, litre kalacak ilk etapta içsek. Sonra biraz daha azalacak, biraz daha azalacak. E, var işte her zaman su var yani bitmiyor ki. Böyle de diyor olabiliriz. Bunların hepsinin altında limit yatıyor arkadaşlar. Burası çok güzel. İşte matematiğin güzelliğini aslında ortaya koyan yerlerden birisi limit konusudur. Sebebini size şöyle açıklayayım. Çok basit bir şekilde bu arada. Tabii ki yani limit konusunu burada bir dakikada açıklayacak e, ne ben o bilgiye sahibim ne de öyle bir şey mümkün değil bence. Çünkü o, o kadar anlaşacak bir konu değil yani. Sıfırla bir koyalım. Şimdi sıfıra sonsuz kez yaklaşın. Sonsuz kez. Bunu deyince çok hızlı ya işte geldik hemen bak bir birimlik yer var diyor olabilirsiniz ama olay o değil. Mesela şu nokta sıfır virgül bir olsun. Hala sıfıra varamadınız arkadaşlar ve ne kadar kendinizi yorarsanız yorun hiçbir zaman varamayacaksınız. Bakın bu kadar büyük, bize göre büyük bir boşluk olmasına rağmen biz şu kadar küçük bir sayıdayız. Yani siz sonsuz kez sıfıra yaklaştığınızda dahi asla sıfıra dokunamayabilirsiniz. Değil mi? Çok basit bir şey bu. Bunu düşünün. Çok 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 yaklaş ama sıfıra hiçbir zaman dokunama. İşte biz buna ne diyoruz? Limitte biz buna sıfıra yaklaşmak diyoruz. Matematiğin güzelliği de bence burada ortaya çıkıyor. Niye? sıfır ve bir gibi çok tırnak içerisinde söylüyorum dandik mesafeler içerisinde dahi sonsuzluk bulabiliyorsunuz. Yani aldığınız her küçücük şeyde ya da çok büyük şeyde matematik size sonsuzluk bulma imkanı sağlıyor. Bunun kadar güzel bir şey var mı arkadaşlar? sıfır ve bir arasında dahi siz sonsuza çıkabiliyorsunuz. Yani erişilmeyecek, ulaşılmayacak bizim e, infinite dünyamızda, sonlu dünyamızda erişilmeyecek, ulaşılmayacak bir şeye sıfır ve bir gibi iki sayı arasında ulaşabiliyorsunuz siz. Değil mi? Çok ilginç işte. Tamam. Bunları limit konusunda daha detaylı öğrenirsiniz. Şimdi biz gelelim. Varar mıyız? E, varır mıyız? Özür dilerim. Varamaz mıyız? Şimdi bu aldığımız yolu formülize etmeye kalksaydık şöyle bir şey görecektik. Bakın. İlk elemanınız sizin nedir? bir bölü ikidir. Daha sonra buna ne yapmışsınız? Hatta biz burada dizileri biliyorsanız bir dizi de yazabiliriz. Önemli değil bilmiyorsanız da A N bu dizinin genel terimini ifade eder. E nedir bu dizinin, dizinin genel terimi? Bak bir var, iki var, dört var, sekiz var, on altı var. Ya şöyle bir şey değil mi? N yerine bir koysan A bir. Öyle bir şey yaz ki bir koyunca bir bölü iki gelsin. Öyle bir şey yaz ki iki koyunca bir bölü dört gelsin. Öyle bir şey yaz ki üç koyunca bir bölü sekiz gelsin. E nedir ki bu? bir bölü iki üzeri n'dir. İşte bu da bunun genel terimidir. Şimdi gelelim şöyle bir şeye. Bunları sildim. Bunlar bizim işte ilk üç terimimiz. Peki genel terimi bulduk. Şimdi bu genel terim üzerine biz bir toplam yapsaydık. Toplam sembolünü şöyle gösterebilirim. Ne, nereden başlatalım?
N'mizi sıfırdan başlatalım. N'mizi sıfırdan başlatsaydık bire giderdik. Özür diliyorum. O zaman n'mizi birden başlatalım. N birden başlayıp nereye kadar gitsin? Bakın biz nerede duracağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla biz buradaki n'mizi sonsuza kadar götürebiliriz. Ve biz bunu sonsuza götürdüğümüzde bu ifadenin genel terimi nedir? bir bölü iki üzeri n'dir. Değil mi? N'yi kafasına yazabilirim. Yazıyorum bunun birkaç terimini. Bak n yerine bir koydum bir bölü iki. iki koydum bir bölü dört. Ya bu gerçekten de istediğimiz şey. İşte bu yolun tamamını yarım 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 gidiyoruz ya, formülümüzü etmiş olduk. Gelelim bu toplamı nasıl bulacağımıza. Arkadaşlar bu toplam aslında belki biliyorsunuzdur ama geometrik seriden başka bir şey değildir. Nedir o geometrik seri? Geometrik seri şunu size söyler. Ee, geometrik seri. Eğer ilk teriminiz A bir ise ve diğer terimleriniz her zaman A birin bir katı ise, mesela A iki dediğimiz ifade A birin R katı. A üç dediğimiz ifade A birin R'nin karesi katı yani. E, ya da ne bileyim A, e, A üç dediğimiz ifade tabii şöyle de ifade edilebilir. A üç eşittir A birin A bir çarpı R'nin karesi ya da A iki çarpı R de diyebilirsiniz. Aynı şey çıkıyordur. Yani nihayetinde ilk terimle bunun e, buradaki R'si, yani ne diyoruz biz buna? Ortak farkı, ortak farkı olmaz. E, e, katı kadar diyelim. R katı kadar ifadesini yazıyorsak o zaman R'miz burada bizim ne olacaktır? Yani ilk terime bir bölü ikiye ne yaparsanız bir bölü dördü bulursunuz. Tabii ki de biz bir bölü iki ile çarparsak. Demek ki burada gördüğümüz R'miz bizim bir bölü iki olacaktır. Geometrik fark diyoruz sanırım buna da. Terimler hep bir kafamda uçuşuyor da bir bölü iki diyelim. Şimdi neyi görmüş oluyoruz? Eğer biz geometrik seride bir toplam arıyor olsaydık, hadi yazalım. Hadi yazalım. Toplam. S ile gösterelim toplamı. A bir artı A iki artı A üç artı nokta nokta nokta. Biz böyle hatta A n'e kadar götürseydik. Yani ilk A n terimin toplamı. A birimize A bir diyebiliriz. A ikimize ne dedik az önce? A bir çarpı R dedik. Hatta A birin de birini sileyim, A yazayım direkt, rahat edelim. A çarpı R. A R kare. Bak bu böyle gidiyor. Şimdi siz bu toplamı A R üzeri n eksi bir olacak değil mi? Çünkü bir tanesini burada kullanıyorduk. A R üzeri n eksi bir olacak. Bu toplamı nasıl bulursunuz? Eğer çok keskin bir polinom bilginiz varsa şak diye söyleyebilirsiniz ama e, belki görmek sıkıntılı olabilir. Şöyle size yardımcı olayım. Eğer bu S ise ya da şöyle görün burayı, işte bir, e, x, x kare, işte a'ları bir olarak görün. X üzeri n eksi bir. Ne zaman bu ortaya çıkar? Ha? Bunu neyle çarparsanız ya da bu neyin bir çarpanıdır? Çok basit bir şey aslında biliyorsunuz da belki biz burayı bir eksi x'e çarpsaydık ne görürdük? Ha? Şöyle bir şey görmez miydik? bir eksi x üzeri n görürdük değil mi? Buranın bir eksi x'e çarpımı. E o zaman biz burayı bir eksi x'e çarpıyorsak bir eksi x'e de bölelim. Bakın bu ifadenin toplamı buna eşit derdik ya da buradan görmediyseniz. Peki.
Buradan görmesek şöyle bir şey yapalım. Buraya S dediysek aşağısını R ile çarpalım. S çarpı R ne olacaktır? A R, A R kare, A R küp. Geldim geldim geldim. A R üzeri N. Niye R ile çarptım? Çünkü buranın farkını alırsam şunu göreceğim. Bakın. Bunlar birbirlerini söndürecek. Gördünüz mü? Bunlar birbirlerinin farkını aldığımızda söndürecekler. E ne kalacak? S eksi S R eşittir A eksi, eksiyle çarptığımız için A R üzeri N. Hadi biraz daha aşağı. E ne bulduk? Burayı S parantezine alsak bir eksi R eşittir A eksi A üzeri R eksi N. Hatta burayı da böyle bir eksi R diye yollayayım. İşte buradaki toplamı bulmuş olduk. Yani ilk n tane elemanın toplamı geometrik seride böyle bulunur. Peki anlaştık. Yani şimdi size sorum şu. Basit bir örnek yapalım. Bizim burada R'miz az önce kaçtı? bir bölü iki idi, değil mi? Burada A dediğimiz şey A bire eşit. Bizim A birimiz de ne olacaktır? bir bölü iki olacaktır. Şimdi size sorum şu. Bu formülü kullanarak mesela şunu hesaplayalım. bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekizi hesaplayalım. Ne buluruz? Burayı dört ile genişletecektik. Burayı iki ile genişletecektik. Burayı da bir zaten kendisi bölü sekiz. Yani yedi bölü sekiz. Bakalım formül nasıl çalışıyor. A'sı bir bölü ikidir. Yani S üç diyelim. İlk üç teriminin toplamına bakıyorum. bir bölü iki eksi bir bölü iki ya da A parantezi alalım. Hiç uzatmayalım. A parantezinde bir eksi R üzerine R'si bir bölü iki. Kaçıncı kuvvetine baktık? Ee, üçüncü kuvvetine baktık. bir bölü sekiz dedim. bir eksi R nedir arkadaşlar burada? bir eksi bir bölü iki. Yani yine bir bölü iki. Nihayetinde şu bir bölü ikileri silerseniz sekiz eksi bir bölü sekizden yedi bölü sekiz S üçü verecektir. Tamam. Tüm bu tantana toplamı bulmak içindi. Hemen şunları siliyorum. Artık bu örnek faslını geçelim. Yaptığımız işlem şu. R'miz bir bölü iki. Hatta sizi şuraya alabilirim. Evet, burada işlem yapsam yeter benim yerim. R'miz ne oldu? bir bölü iki oldu değil mi? Şuradan yazıyorum. İlk terimimiz neydi? A'mız bir, o da bir bölü iki. Çünkü ilk etapta biz bir bölü iki kadar yolu ilerlemiştik. Şimdi toplamı şöyle yazacağız demek ki. bir bölü iki, bir bölü dört, nokta nokta nokta. Böyle gidiyoruz. Bu toplamın sonucu dediğimiz gibi şöyle olacaktır. N'imizi birden sonsuza kadar götürelim. Ne, ne yazacağız biz buraya? bir bölü iki üzeri n yazacağız. Peki aynı formülü uyguluyorum. Ne yazmıştık aşağıda? A parantezinde yani bir bölü iki parantezinde bir eksi r üzeri n. Şimdi arkadaşlar bir eksi r üzeri n dediğimizde formül şu. bir eksi e, yazayım hatta şuraya. A bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r. A'mız bir bölü iki. N'imiz dikkat edin nereye gidiyor? Sonsuza gidiyor değil mi? Yani biz bir bölü iki üzeri sonsuz koyacağız buraya. bir bölü iki üzeri sonsuz koyacağız buraya. Çünkü n'imiz sonsuza gidiyor. Tabi buranın başına şöyle bir şey yazsak da daha e, Doğru olabilir diye düşünüyorum. K eşittir. Hani matematiksel anlamdan daha uygun olacaktır. Bu toplamı şöyle göstermek. üç nokta koyayım da limit n giderken sonsuza deyip buraya hani n yazmak sanırım daha uygun bir gösterim olacak. Bir şey değişmedi. Sadece matematiksel düzgün olsun diye uğraşıyorum. bir eksi r diyeceğiz değil mi? bir eksi bir bölü iki de yine bir bölü iki gelecekti. Demek ki biz burada neyi bulduk? Bakın biz burada şunu bulduk. Bunları silersek hemen şuradan rengimizi değiştirelim. bir bölü ikiler giderse bir bölü bir eksi ya da bir eksi bir bölü iki üzeri sonsuz bulacaksınız. Şimdi gelelim sonsuzluğa. Oo, şimdi yaklaşma dedik, sonsuzluk dedik. Bayağı karışık şeyler konuşuyoruz. Evet, İlkan abi arıyor yine bizi. <laughs> Selamlar buradan da ona. bir bölü ikinin sonsuza gitmesi ne demek? Bunu grafikten söyleyebilirsiniz. Bu bir. İkincisi cebirsel yorum yapabilirsiniz. Cebirsel yorum şudur. bir üzeri sonsuz bölü iki üzeri sonsuz gibi hayal edebilirdiniz. Yani şöyle. birin üzerine sonsuz koyunca şimdi bir üzeri sonsuz belirsizliği diyenler olabilir. O yüzden şöyle göstereyim. bir bölü iki üzeri sonsuz olduğu zaman ikinin sonsuzuncu kuvveti nereye gider arkadaşlar? Çok büyük bir sayı değil midir? bir bölü şöyle çok büyük bir sayı. Peki bir bölü iki ilkokulda nasıl öğrendik? Bir pastayı iki kişi yiyecekse değil mi? Herkes işte ne kadarlık pastadan yer? Alan olarak düşünelim yani. yüzde ellisini yer değil mi? Öyle bir şey söylerdiniz. Peki size soru şu. Bir pasta var, sonsuz kişi var. Herkes ne kadar dilim yiyecek? Hı? Allah Allah. Peki. Bu bir düşünce olsun. bir bölü ikinin grafiğini çizseydik. bir bölü iki üzeri x. Bunun grafiğini nasıl çizerdik? İşte grafik, grafik, grafik hep söylüyorum. Grafik bilmeden hiçbir şey olmaz. Ya benim görüşüm, ben her şeyin öğrendiğiniz fonksiyonların grafiğini bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. bir bölü ikinin x'inci kuvveti şudur. Sıfırda birden geçer. Bu bir azalan fonksiyondur, değil mi? Ne kadar eksi değer koyarsanız yani iki üzeri eksi x de yazabilirsiniz. Eksi bir koyunca ikiye, eksi iki koyunca dörde, demek ki bu böyle gelecek. Bakın biz sonsuza gittikçe aslında bu ifademiz, biraz daha ucunu uzatayım, sıfıra yaklaşır. Yani az önceki sorunun cevabı da oydu. Bir pastayı sonsuz kişiye paylaştırmaya kalırsak, kalkarsak herkes sıfır dilim pasta alacaktır. Çünkü sonsuz kişi var. Şöyle düşünün, küçücük bir pasta var, sonsuz kişi var. Ne kadar yiyecek herkes? Hiçbir şey yiyemeyecek kimse. Tamam mı? Bu o zaman sıfıra gidiyorsa, yani limit x giderken sonsuza bir bölü iki üzeri x ifadesi sıfıra yaklaşıyorsa, sıfıra gidiyorsa burası da sıfıra gider. E nihayetinde ne kaldı? Kocaman bu işlemin sonucu birmiş. Yani arkadaşlar bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz, bir bölü on altı diye giden bu toplamın sonucu eşittir bir diyoruz ama ben daha düzgün söyleyeyim, bire yakınsar.
Dolayısıyla siz gerçekten böyle bir şey yaptığınızda, ya geçen gün mesela şunu görmüştüm, onu yazayım size de, bu yine ortak bir düşünce tipi çünkü. bir bölü üç sayısı nedir? Ha? sıfır virgül otuz üç diye devam eder değil mi? Şöyle işte devirli olarak gösterirsiniz. Peki biz bu sayının üç katını alırsak, hani şöyle göstereyim. Şunu sildim. Bu sayının üç katı bire eşit midir arkadaşlar? E değil diyeceksiniz. Çünkü bu sayı böyledir diyeceksiniz. E aynı zamanda bunun bir bölü üç olduğunu söylediniz. E bir bölü üçün üç katına bir diyorsunuz. Buna sıfır nokta doksan dokuz diyorsunuz. O zaman bu buna mı eşit oluyor? Diye bir şey ortaya çıkabilir işte. Dediğim gibi bunların hepsini limitte öğreneceksiniz. İyi bir şekilde dinler çalışırsanız üniversite limitinde daha yoğun, lise limitinde bir altyapı oluşturacak kadar e, öğreneceksiniz. Evet, bugünkü konu buydu. Yani bu toplamın sonu bire yakınsar diyoruz. Yani ulaşırsınız arkadaşlar. Haberiniz olsun, tamam. Suyu da bitirirsiniz. Çünkü bu tükettiğimiz su ya da e, topun alacağı yol olmaz. Çünkü iki katına çıkıyor dedik, onu konuşmuyorum. Ya da yürüdüğünüz mesafe toplamda bir olacakmış. Evet, bu da böyle bir video olsun istedim. Vallahi dedim akşam saati esti birden. Öğrencim de sorunca dedim ki kanala direkt paylaşalım. O da oradan izlesin. E, fikirleriniz varsa, farklı sorularınız varsa aşağıdan iletebilirsiniz. Yorumların hepsini okuyoruz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.